Kılıçdaroğlu'ndan TÜİK açıklaması, geç olmadan bu yoldan dönün. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Sait Erdal Dinçer'in TÜİK Başkanlığı görevinden alınmasıyla ilgili açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu, şahıs ve ailesi, TÜİK bürokratını anında çöpe attı. Bunların suçlarına ortak olan bürokratlar, geç olmadan bu yoldan dönün. Başınıza aynısı gelecek dedi. Resmi gazetede A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan karara göre, TÜİK Başkanı Profesör Doktor Erdal Dinçer görevden alındı, yerine Erhan Çetinkaya atandı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, sosyal medya hesabından kapılarını ana muhalefet partisinin genel başkanına açmayan TÜİK'in başkanının görevden alınmasıyla ilgili açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu konuyla ilgili şunları söyledi, şahıs ve ailesi, TÜİK bürokratını anında çöpe attı. Bunların suçlarına ortak olan bürokratlar, geç olmadan bu yoldan dönün. Başınıza aynısı gelecek. Suçlar sırtınızda yeni iktidara merhaba diyeceksiniz.